Allah bütün hadis ravilerine, alimlerine, bu din büyüklerimize rahmet eylesin. Bu hadisi şerifi Havle binti Hakim radıyallahu anha rivayet eylemiş. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, vallahi Allah'a yemin olsun ki, and olsun ki, letebhalûne ve tecnubûne ve techealûn. Siz cimrilik yapıyorsunuz ve korkuyorsunuz ve cahillik ediyorsunuz. Allah'a yemin ederim ki siz nekeslik, cimrilik yapıyorsunuz, korkak, korkaklık yapıyorsunuz ve cahillik ediyorsunuz. Ve inneküm lemin reyhanillahi. Halbuki siz Allahu Teala Hazretlerinin efendim hiç şüphe yok ki reyhanındansınız. Ve inne ahire vat'atin vata'aha Rabbul alemin biveccin. Allahu Teala Hazretlerinin arzda en son çiğnediği yer Vec Vadisi denilen yerdir. Taif şehri civarı olmuş oluyor. Şimdi buradaki kelimeleri biz biraz dilimizin döndüğü kadar açıklamaya çalışalım. Peygamber Efendimiz burada bizim Allah indinde sevgili kullar olduğumuzu, kıymetimizin olduğunu, kadrimizin olduğunu, itibarımızın olduğunu yemin ederek bildiriyor. Yani Allahu Teala Hazretlerinin siz reyhanındansınız. Yani Allahu Teala Hazretlerinin efendim itibar ettiği yaratıklarsınız, sevdiği kimselersiniz. Ama tebhalun, bahillik ediyorsunuz, cimrilik ediyorsunuz. Yani Allah tarafından sevildiğinizi, Allah'ın has halis kulları olduğunuzu bilmiyorsunuz da efendim Allah yolunda siz de ona sevgi ve bağlılık göstererek çalışmıyorsunuz, paranızı Allah yoluna sarf etmiyorsunuz, elinizi açmıyorsunuz, sevildiğinizi bilmiyorsunuz da efendim büyük mükafatları ereceklerinizi anlayamıyorsunuz da eliniz sıkı duruyor. Halbuki Allah'ın sevgili kullarısınız. Yani demek ki cimrilik edenleri Allah sevmeyecek. Cimri olmamak lazım. Allah'ın bizi sevdiğini bilerek biz de Allah yolunda malımızı, canımızı saçabilmeliyiz. Çünkü bir insanın bir sözünün doğru veya eğri olduğuna hareketi delalet eder. Bir insanın hakiki Müslüman olduğuna muamelesi delalet eder. Nasıl muamele ediyor? Çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Ne yaptın? Yani sevginin ifadesi olarak ne yaptın onu söyle.
Hiçbir şey yapmamış. Hatta acılı gününde yanıma gelmez. Sevinçli günümde sevincime ortak olmaz. Yardıma muhtaç olduğum zaman gelip beni desteklemez. Sıkıntıya düştüğüm zaman gelip teselli etmez. Seviyorum, seviyorum. Ne kokar ne bulaşır. Yani sevgisinin alameti ne? Öyle insanlar olur. Evet, yüzüne gülü gülü efendim gülüyor, bilmem bir şeyler yapıyor ama muamelesinde bir şey yok. Bir gelişme yok. Hareketler konuşacak biraz da. Sen sus, dilin konuşsun, hareketlerinden de belli olsun. Allah'ı seviyorum. Sen Allah yolunda bir fedakarlık yaptın mı? Allah yolunda biraz para harcadın mı? Allah yolunda biraz terledin mi? Allah yolunda biraz sıkıntı yüklendin mi? Allah yolunda biraz bazı zorlukları göze aldın mı? Allah yolunda canından geçebilir misin? Allah yolunda malından geçebilir misin? Efendim Hazreti İbrahim gibi evladını feda edebilmeye razı olabilir misin? Oradan belli olacak. Yani seviyorum, seviyorum, seviyorum. Herkes öyle diyor ama sevdiği hareketinden belli olacak. Cimrilik ediyor. Para sımsıkı elinde. Ya bunu sana kim verdi? Allah. Sen niye Allah yolunda vermiyorsun? Vermiyor. Eline geçti ya bir kere fırsat bu fırsat. Yakaladı, parayı vermiyor. Yahu senin zenginsin, paranda fukaranın hakkı var. Nasıl olurmuş, ben kendim kazandım. Ayet-i kerimede Allah-u Teala Hazretleri buyuruyor ki ve fî envâlihim hakkum ma'lum lis-sâili vel mahrum. Onların mallarında malum bir hak vardır. Dilenene ve mahrum olan insana, ihtiyacı olan insana verilecek bir hak var. Çünkü o malı da sana Allah verdi. Yo, ben kendi pazumun gücüyle, bileğimin gücüyle kazandım. Peki bileğinin gücünü, pazunun kuvvetini sana kim verdi? Ha, orasını düşünmedim. Düşünmedin ya. Yani sen felç olsaydın elini kaldırıp da bir şey yapabilir miydin? Ama kendi aklımla buldum hepsini. Peki sana aklı kim verdi? Aklı da Allah verdi. Her şeyi veren Allah. E, her şeyi veren o olduğuna göre sen tepeden tırnağına kadar her şeyinle Allah'ınsın. Senin her şeyin de Allah'ın. Kimin malını kimden esirgiyorsun? Kimin malını kimden kaçırıyorsun, kimden esirgiyorsun? Yani bu sevgiye sığmaz, muhabbete sığmaz. O bakımdan ilk başta diyor ki vallahi letebhalune. Andolsun, Allah'a yemin olsun ki siz cimrilik ediyorsunuz. Cimrilik ediyorsunuz bir. İkincisi ve tecnubune, korkaklık ediyorsunuz, korkuyorsunuz. Korkmayın ya. Allah, Rabbiniz kulum demiş, tevekkül edin, korur. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ateşten korudu. Musa Aleyhisselam'ı Firavundan korudu. Deryadan geçirdi. Sevdiği kulları korur, tevekkül et, dayan, korkma. Allah'tan korkacaksan Allah'tan kork.
Korkacaksan korkabildiğin kadar Allah'tan kork. Çünkü aziz-i züntikamdır, azizdir, intikam sahibidir. Eğer sen onun gazabına uğrarsan, ikabına müstahak olursan, seni cezalandırmayı murad etti mi kimse engelleyemez. Nereye kaçarsan kaç, o ceza gelir. kırk tane kilitli kapıdan içeriye girsen, saklansan, orada sana azabı erişir. Çare yok. Korkacaksan ondan kork, korkmayacaksan başkasından korkma. Vız gelir. Korkmam. Öyle dedi büyüklerimiz. Cebrail aleyhisselam İbrahim aleyhisselama gelmiş, yardım edeyim sana. Sen çekil aradan diyor, Rabbim beni görmüyor mu? O bana yardım eder diyor. Musa aleyhisselam'a ashabı diyorlar ki, eyvah, arkalarına bakıyorlar, ordu geliyor, Firavun'un ordusu, kılıçları çekmişler, şakır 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 geliyorlar, kesecekler, kovalıyorlar çünkü. Onlar kaçan mazlum kimseler. İnna lemudrekûn, eyvah yakalanacağız. Gâle kellâ inne ma'ye rabbi seyehdin. Hayır, asla. Yanımızda Rabbimiz var, Rabbimiz bize yol gösterecek. Önün deniz, arkan düşman, nerede yol gösterecek? Bilmiyor ama yol gösterecek diyor. Hazreti Musa aleyhisselam öyle diyor. Asla, hayır. Yol gösterecek Rabbim. Nereden yol gösterir? Önün derya, arkan düşman. Denizden yol gösterdi. Denizi açtı, geçtiler karşıya. Yani denizi açar, ateşte yaktırmaz, korur. Onun için başkasından korkmayacağız, Allah'tan korkacağız. Kuldan korkuyor, tir tir titriyor, günahı işliyor, Allah'tan korkmuyor. Kızım başını ört, utanırım, korkarım, çekinirim. Ya Allah'tan utanmaz mısın? Allah'tan korkmaz mısın? Allah'tan çekinmez misin? Oğlum namaz kıl, utanırım, korkarım, arkadaşlar alay eder. Etsinler yahu. Etsinler, Allah'ın seveceği iş. Sen yapacağın işin iyi veya kötü olup olmadığına bak, korkma. Müslümanın vasıflarından bir tanesi, efendim, vela yehâfûne levmete lâim, kınayanın kınamasına aldırmaz. Kınarsa kınasın. Beğenmeyen küçük kızını vermesin. Kendisi bilir. İster beğensin, ister beğenmesin. Ben Rabbimin yolunca yürüyeyim de, onun rızasına uygun yapayım, iş yapayım da ne olursa olsun der. Böyle olursa bu iş yürür. O oradan korkuyor, o günahı işliyor. Bu buradan korkuyor, bu günahı işliyor. Hadi ortada bir sürü düzensizlik var. Geçinme, geçinemeyeceğinden korkuyor, rüşvet alıyor. Aç kalacağından korkuyor, hırsızlık ediyor. Hep yani Allah'da, Allah'tan korkmayıp başka şeylerden korkmadan oluyor. O halde Müslüman nasıl olacak? Bir, cimri olmayacak. İki, korkmayacak. E öldürürler. Ya bir tanecik canım var, onu alırlar. Zulmen öldürülürsem şehit olurum. Ne korkuyorsun?
Yani ölmek nasıl olsa bir gün var mı kaçak? Var mı müstesnası şu cemaatin içinde ben ölmeyeceğim? Hepimiz öleceğiz. Nasıl olsa bir gün öleceğiz. Allah hayırlı bir ölüm nasip etsin. Yolunda bir ölüm nasip etsin. Günah üzere öldürmesin bizi. Sevaplı bir iş yaparken, yolundayken, hoş hal üzere güzel bir şekilde ruhumuzu teslim etmeyi nasip etsin. Ve techehlûn, cahillik ediyorsunuz buyuruyor bir de. Aklınız ermiyor yani. Allah yolunda yürüseniz ne faydalara ereceğinizi bilmiyorsunuz diyor. Ve inneküm lemin reyhanillah. Halbuki siz Allah'ın nazarında mevki sahibisiniz. Kendi kıymetinizi bilmiyorsunuz da cimrilik ediyorsunuz, korkaklık ediyorsunuz, cahillik yapıyorsunuz diyor. Sonra bir bilgi şey yapmış ve inne ahire vat'atın vata'aha rabbul alemine bir veccin. Bir yer adı. Allah'ın en son çiğnediği yer vec denilen yerdir. Rabbul Alemin'in en son çiğnediği yer. Bu vata'a sözü iki manaya gelebilir diyor kitabın açıklamasını yazan hocamız. Bir, yani şekillendirip yarattığı yeryüzünde en son yarattığı yer manasına gelir. Tamam. Yani hılkatı, yeryüzünün hılkatının en son kısmı, en tamam olduğu kısım gibi. Veyahut ikinci bir mana vata'a ezmek demek, toprağa çiğnemek filan demek. Yani kahrının tecelli edip de kahrettiği, çiğnediği, ezdiği yer manasına gelebilir. Allah bizi kahrından mahfuz eylesin. Rahmetine mazhar eylesin. Azabından dünyada ahirette beri eylesin. Sevdiği kullarının zümresine dahil eylesin. Demek ki burada bizim en çok böyle iftihar edip göğsümüzün kabaracağı, gözümüzün yaşaracağı cümle ve inneküm lemin reyhanillah. Siz Allah'ın yanında itibar sahibisiniz. Onun reyhanlarından bir reyhansınız. Makbulsünüz. Nasıl bizim yanımızda reyhan çiçeği güzelse, makbulse, hoş kokulu ise, efendim beğenirsek, biz de Allah'ın öyle sevdiği, beğendiği mahluklarız yani. Övmüş de, sevmiş de yaratmış bizi yani. Kadrimizi bilelim, sevildiğimizi anlayalım, yolunca yürüyelim. Bu bizim için çok büyük bir iltifattır. Hor hakir mahluklar değiliz ki. Hiç gazetelerde gördünüz mü? Bugün üç tane karınca otomobil altında kaldı, ezildi diye yazıyorlar mı? Yazmazlar hocam. Niye yazmazlar? Dünya kadar karınca var, karıncanın adedini kimse bilmez ve bir kıymeti yok. Şu kadar sivrisinek efendim topluca katliam edildi.
Böyle bir haber okuyor musunuz? Okumuyorsunuz. Kıymeti yok. Şu kadar sirke sineği efendim, evde yoktuk biz, sirke açıkta kalmış. Mutfakta uçmuşlar, uçmuşlar, sonra ölmüşler. O mutfak tezgahının üstü sinek ölüsü dolu. Hemen gazeteye haber verelim. Yok, kıymeti yok hocam. Değmez habere. Neden? Kıymetli varlıklar değil. Ama insanoğlu kıymetli varlık. Kadrini, kıymetini bilmesi lazım. Bir başka hadisi şerif hatırıma getiriverdi bu en son sirke sineği sözü. Peygamber Efendimiz diyor ki, insanlar iki gruptur. Bir, bilen, öğreten; iki, bilmeyen, öğrenmeye çalışan. Birisi ilim talebesi, birisi ilim menbaı veren kimse. Vel baki hemecün. Gerisi hemeçtir. Hemeç ne demek? Lügatlarda yazıyor ki sirke sineği demek. Kalabalık, uçuşurlar, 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 sokmaz da. Kan da emmez, bir şey de yapmaz. Yani yalnız böyle bulut gibi şeyin çöplüğün üstünde üzümleri falan şey yaparsan, böyle biraz bozuk bırakırsan uçuşurlar üstünde, kalabalık. Yani ilim öğrenen, ilim öğretenin dışındaki insanlar sirke sineği gibi. Tabire bak. Efendimizin hadisi şerifinde öteki insanlar için geçen tabire dikkat edin. Yani insan ya ilim öğrenecek, Allah yolunda yürüyecek, bilgisini arttırıp tatbik edecek, efendim ya da bildiğini başkasına öğretme çalışması içinde olacak. Gerisi sirke sineği gibi sayısına şeyine hiç itibar olmayan kıymetsiz varlıklar olur. Çok kalabalık, şu kadar milyar insan, hiç kıymeti yok. Ve ma ekserun nasi velev harasta bi müminin. Ey Resulüm, boşuna hırs etme, telaş etme, uğraşma. İnsanların ekseriyeti, sen ne kadar çalışsan, çabalasan, efendim çırpınsan Müslüman olmayacaklar. Ekseriyeti nefsin peşinde, şeytanın peşinde helak olacak, gidecek. Sirke sineği gibi. Bu kadar kalabalığın, akımın içinden, cereyanın paldır küldür yuvarlanıp gitmenin içinden kendimizi sıyırırsak tehlikeden kurtulabiliriz. Kendimizi ilme verebilirsek, dine verebilirsek, Allah'ın yoluna verebilirsek, Allah yolunda çalışabilirsek kurtuluruz. Aksi takdirde binlerce, milyonlarca, milyarlarca helak olan insan var. Onlardan birisi de sen olursun, ötekisi olur, berikisi olur, Allah etmesin. Yani gayret bizden. Gayret edeceğiz. Allah indinde itibarlı bir varlık olarak yaratıldığımızı bileceğiz. Cimrilik etmeyeceğiz. Cimrilik, malda cimrilik oluyor. Gayrette cimrilik oluyor. Kalk, kalkamıyor. Namaz kıl, kılamıyor. Şu hayra koş, koşamıyor. Efendim birazcık sıkıntı görse dönüp gidiyor. Olmaz.
Sıkıntıdan da korkmayacak. Yani Müslüman biraz sebatlı olacak. Sebat, yani sımsıkı ayağını bastığı yerden geri dönmeyecek. Verdiği sözden dönmeyecek. O, o vasıfta insanlar istiyoruz. Yoksa kıymeti yok. Yani bir sürü insan var. Peygamber Efendimizin gene bir başka hadisi şerifini hatırlatıyor. Sözün gelişi. Diyor ki Peygamber Efendimiz, başka ümmetler, yani başka milletler, gayrimüslimler sizin üzerinize çullanacaklar. Hepsi. Kafirler, gayrimüslimler sanki yemek tabağına yemek yiyicilerin ellerini böyle uzatıp üşüştükleri gibi siz ümmeti Muhammed'in üzerine üşüşecekler. Yemeğe dalar gibi, yemek çanağına kaşık üşüştürür gibi hepsi üzerinize çullanacaklar. Sahabe-i kiram diyor ki ya Resulallah, o zaman bizim adedimiz az mı olacak? Sayımız mı az olacak da çullanabilecekler? Bel entüm kesirun. Çok olacaksınız ama gusaen ke gusâ seyl. Selin üzerindeki çörçöp gibi olacaksınız. Sayınız çok ama selin üzerindeki çörçöp, ne kadar çöp olursa olsun sel güldür, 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 akıp götürüp gider. Öyle olmayacağız. Bir grup has Müslüman kıyamet kopuncaya kadar bu dine bağlı olacak. Hadiste bildiriliyor. Daima bu dine sımsıkı sarılmış olarak dini yaşayan, dini bilen, dini öğrenen, dini öğreten, dini savunan, dini müdafaa eden, yaymaya çalışan bir taife olacak. Bir grup insan olacak. Kıyamet kopuncaya kadar olacak. Eksik kalmayacak. Çünkü onlar Allah'ın hücceti olacaklar insanlar arasında. O kullarım iyi oldular, siz niye olmadınız diye onlar numune mutlak bulunacak. İsterse öteki insanlar onlara yardım etsin, isterse etmesin, zarar vermeyecek. Aldırmayacaklar. Hak yolda böyle geminin suları yara yara gittiği gibi sağlam bir şekilde sırat-ı müstakimde dümdüz yara yara gidecekler. Adedi az olabilir. Allah bizi onlardan eylesin.